Bismillahirrahmanirrahim. Helal nedir? Haram nedir? Sevap ve günah nedir? Bunun üzerine duracağız. Kısa kısa tariflerini yapacağız. İnsan hayatını sürdürürken Cenab-ı Hak bir kısım sınırlar ortaya koymuş. Bir kısım sınırlar çizmiş. Bu sınırlar insanın yapması ve yapmaması gereken hususlardır. Yapması gerekenler helal daire, yapmaması gerekenler haram daire olarak ifade ediliyor. Bakara suresinin 168. ayetinde Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühen nasu külü mimma fil erdi halalen tayyiben ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan innehu leküm aduvvun mubin. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Yeryüzünde bulunan gıdaların güzel ve temiz olanlarından yiyin. Şeytanın peşine düşmeyin. Zira şeytan sizin açık bir düşmanınızdır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mace'de geçen bir hadiste şöyle buyurmuşlardır. Kul şüpheli şeylere düşme endişesiyle bir kısım sakıncası olmayan hususları da terk etmedikçe gerçek takvaya ulaşamaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Helal, haram, sevap, günah tabirlerini kısa kısa açıklayalım. Önce helal. Helal deyince ne anlayacağız? Helal, düğümü çözmek, yükü indirmek, borcu ödemek ve ağırlıktan kurtulmak gibi anlamlara gelen helal kavramının pek çok farklı kullanımı vardır. Yapılması caiz olan bütün ameller ve yenilmesi mübah olan bütün nimetler olarak tarif edilir. Helal dairesi geniştir, keyfe kafidir, harama girmeye hiç lüzum yoktur. Madem helal dairesi keyfe kafidir ve madem haram dairesindeki bir saat lezzet bazen bir sene ve 10 sene hapis cezasını çektirir, elbette gençlik nimetine bir şükür olarak o tatlı nimeti iffette, istikamette sarf etmek lazım ve elzemdir, gereklidir. Cenab-ı Hak insana yaşayabileceği, bedeni hazlarını elde edebileceği helal dairede imkanlar sunmuştur. İnsan davranışlarında hürdür. Helal ve haram dairelerinden dilediğini seçebilme yetkisine sahiptir. Sonuç itibarıyla da cennet ve cehennem yollarından istediğine girme serbestisi de vardır. İnsanoğlu eliyle işitip, gözüyle koku alıp, kulağıyla görebiliyor mu? Hayır. Öyleyse yaratılış gayemize uygun helal dairede hareket etmek mecburiyetindeyiz. Hür olduğunu, dilediği gibi hareket edebileceğini iddia eden bir insan, gerçekte nefsinin esareti altına girmiş demektir. Nefsi ona kötülük yapmaya meylettirir. Emreder. O da bu emre kayıtsız şartsız itaat eder. Böylece helal daireden çıkar, şeytanın oyuncağı haline gelir. Rabbim helal dairede yaşamayı inananlara, bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Helal dairesi geniş. Yeter ki biz niyet olarak niyetimizi bozmayalım. Helal dairede hareket edelim. İnsan yediği içtiği şeyler bellidir değerli dinleyicilerim. İnsanın gereksinim duyduğu ihtiyaçlar bellidir. Bundan dolayı harama girmesine, haram dairede yaşamasına lüzum yoktur. Ömür öyle veya böyle geçip gitmektedir. Önemli olan helal dairede bir ömür sürmektir.
Zaman zaman duyuyoruz, insanlar gençken, imkanları varken istediğin gibi yaşayacaksın, ileride hatalarını, kusurlarını telafi edersin, Allah'tan af dilersin ve neticede Cenab-ı Hak günahlarını bağışlar ve sen de onun rızası istikametine girmiş olursun gibi bir anlayışa kapılabiliyorlar. Bu anlayış doğru değildir. Çünkü ömrümüzün ne zaman sonlanacağını, ne zaman emaneti Rabbimizin alacağını bilemediğimizden dolayı hayatımızın her safhasını helal dairede yaşamak mecburiyetindeyiz. Eğer böyle yaşarsak vefatımız da helal dairede olmuş olur. Fakat haramlara girerek, kul haklarını ihlal ederek, insanların haklarını ihlal ederek, yanlışlar yaparak Allah'ın rızasını kazanmayı düşünüyorsak beyhude uğraşıyoruz demektir. Allah ve Resulünün tavsiye buyurduğu, emir buyurduğu erdemli bir mümin olma vasıflarından uzaklaşıyoruz demektir değerli dinleyicilerim. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetin rehberliğine uyan, o istikamette yaşayan müminlerden eylesin. O halde haram nedir? Haram ise sebebi ne olursa olsun yapılması yasak olan şeylerdir. Kesin deliller Kur'an ve sünnetle yasaklanan işlere haram denir. Helal ve haram sınırları Müslümanların hayatında trafik lambaları gibidir. Gerekli yerde terk, gerektiğinde Kur'an ve sünnete uygunluğunda ise o işi yapmaya izin verilmiştir. Bir şeyin helal veya haram olması Kur'an ve sünnet ölçüleriyle olur. Kimse kafasına göre bir şeye helal veya haramlık ölçüleri koyamaz. Ancak ana çerçevesi çizilen zararlı davranışlar, yiyecekler, içecekler Allah ve Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem koymuş olduğu ölçülerle kıyas yapılarak ortaya konabilir. Hiçbir kimse kalkıp da bu Kur'an ve sünnette yazmıyor diye haramları helal, helalleri de haram olarak gösteremez. Harama götüren şeyler haramdır. Haramı helal saymak ise Allah korusun küfürdür. İyi niyet ise haramı helal yapmaz. İşte bu konuda İbn Abidin şöyle demektedir. Hiçbir şey akıl ile haram olmaz. Yani bir şeyin helal olduğuna hüküm vermek Allah'a mahsustur. Bir şeyin güzel ve çirkin olduğunu ispat eden dindir. Akıl ise güzellik ve çirkinliği idrak etmek için vasıtadır. Haramı helal ilan etmek ne kadar tehlikeli ise helal haram ilan etmek de yine aynı oranda tehlikelidir. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin 87. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor mealen: Ey iman edenler! Allah'ın size helal ettiği temiz ve güzel şeyleri nefsinize haram kılmayın. Sakın haddi aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez buyuruyor Rabbimiz. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir rızık yiyemez. Allah'ın nebisi Hazreti Davud Aleyhisselam elinin emeğini yerdi. O ki hem bir devlet başkanı hem de bir peygamberdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem alnının teriyle ailesinin iaşesini temin etmeye çalışan herkesi takdir ederdi. Bu hususta her fırsatı değerlendirir, böylece ashabını helal kazanca yönlendirirdi. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Muaz ile karşılaşıp onunla musafaha yapmış, yani tokalaşmış ve Hazreti Sa'd'ın ellerinin nasırlı olduğunu görünce bunun sebebini sormuştur. Büyük sahabi ailemin ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmaktan böyle oldu deyince sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Allah'ın sevdiği eller buyurarak aziz dostunun nasırlı ellerini işaret etmiştir. Buhari'de geçen bir hadiste yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Şüphesiz helal belli, haram da bellidir. İkisi arasında bir kısım şüpheli şeyler vardır ki İnsanlardan birçoğu onları bilmezler. Her kim şüpheli şeylerden sakınırsa ırzını da dinini de kurtarmış olur. Her kim şüpheli şeylere dalarsa koru etrafında davarlarını otlatan bir çoban gibi çok sürmez içeriye dalabilir. Haberiniz olsun, her padişahın kendine mahsus bir korusu vardır. Dikkat edin, Allah'ın korusu yeryüzündeki haram ettiği şeylerdir. Uyanık olunuz. Cesette bir lokmacık et parçası vardır ki o iyi olursa bütün ceset iyi olur, o bozuk olursa bütün ceset bozulur. İşte o et parçası kalptir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bir diğer tabir sevap, sevap kavramı. Yapılan iyi bir iş karşısında Allah tarafından verileceğine inanılan ödüle sevap deniyor. Dinimize göre yaptığımız her güzel davranışın bir karşılığı vardır. Kısacası helal dairede yaşayıp haramları terk etmek sevaptır. Ayrıca Allah'ın Celle Celaluhu hoşnutluğunu kazanmak için yapılan her güzel iş sevaptır. Bir diğer kavram günah kavramı. Allah'ın emir ve yasaklarına aykırı davranışlardır. Günaha sevk eden etkenleri insanın yapısında bulunan eğilim ve arzularla onu dışarıdan etkileyen sebepler olmak üzere iki grupta toplamak mümkündür. İslam'a göre insan yapısında bulunan kötülüklerin kaynağı nefistir. Zira nefis kötülüğü olabildiğini emreder. Kur'an'ın ifadesiyle yine de ben nefsimi temize çıkaramam. Çünkü gerçekten nefis Rabbimin kendisini esirgediği dışında var gücüyle kötülüğü emredendir. Şüphesiz benim Rabbim bağışlayandır, esirgeyendir buyuruyor Yusuf suresinin 53. ayetinde Rabbimiz. Nefis, insanı günaha yönetmek için sürekli fısıltılar halinde telkinde bulunan bir güçtür. Kaf suresinin 16. ayetinde mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Andolsun ki insanı yarattık ve nefsinin ona ne gibi vesveseler verdiğini biliriz. Ve biz ona şah damarından daha yakınız buyuruyor. Günaha sevk eden sebeplerden birisi de ölümsüzlük düşüncesi ve ahireti unutmaktır. Bu konuyla ilgili Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinin 95-96. ayetlerine mealen şöyle buyuruyor. İnsanlar içinde dünya hayatına en hırslı olanların onlar olduğunu görürsün. Hatta bu hırsta müşriklerden bile daha ileridirler. Onlardan her biri 1000 yıl yaşamak ister fakat uzun ömür onu cezadan uzaklaştıracak değildir. Allah onların bütün yaptıklarını görür. İnsanın fizyolojik ve psikolojik bağımlılıklarının bulunmasıdır. Bu konuyla ilgili Kur'an'da Bakara suresinin 155. ayetinde şöyle buyuruyor Rabbimiz. Biz mutlaka sizi biraz korku ile, biraz açlık ile yahut mala, cana veya ürünlere gelecek noksanlıkla deneriz. Sen sabredenleri müjdele. Günaha sürükleyen sebeplerden birisi de dünya hayatının çekiciliğidir. Bu hususta En'am suresinde 116. ayette Rabbimiz şöyle ifade ediyor. Eğer sen yeryüzünde bulunanların çoğunluğuna uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve yalnız yalan söyleyip dururlar. İnsanın iyi bir mümin olmasına engel olan şeytanın tahrikleridir. Günahlar nitelikleri bakımından büyük ve küçük olmak üzere ikiye ayrılır. Kur'an'da Rabbimiz Necm suresinin 32. ayetinde şöyle buyuruyor. Mealen, o iyiler ufak kusur ve günahlardan olmasa da büyük günahlardan, aşikar hayasızlıklardan kaçınırlar. Senin Rabbinin mağfireti boldur.
O sizi topraktan yaratırken ve siz annelerinizin karınlarında döl halindeyken mayanızın ne olduğunu gayet iyi bilir. Öyleyse kendinizi temize çıkarmayın, övünüp durmayın. Çünkü kimin Allah'ı daha çok sayıp ona karşı gelmekte sakındığını o pek iyi bilmektedir. Tövbesiz affedilmeyen günahlar küfür, nifak ve şirk olup cezası da ebedi olarak cehennemde kalmaktır. İslam kişiye günahlardan kurtulmanın yolunu da göstermiş, ona tövbe imkanını sunmuştur. Son nefesimize kadar tövbe etme imkanımız vardır. Yaşımız kaç olursa olsun, hangi günah işlemiş olursak olalım, yeter ki biz hatamızı, kusurumuzu anlayıp Rabbimize dönmek, ondan af ve mağfiret dilemek, kul haklarımız varsa bu hususta kullarla helalleşip ahirete kul hakkıyla gitmemek, Allah hakkıyla gitmemeye çalışmak. Allah kendi haklarını bağışlayabilir. Fakat kul haklarıyla gitmemek gerekiyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hayatımızı sırat-ı müstakimde örgüleme, Kur'an ve sünnet yörüngeli örgüleme noktasında iradelerimize kuvvet versin. Bizleri şeytanın ve nefsin oyuncağı olmaktan muhafaza buyursun.